Merhaba, öncelikle e, tüm ülkemize ve ülkede olmasa da dışarıda yaşayan tüm insanlarımıza çok geçmiş olsun diyerek başlamak istiyorum. Travma biyopsikososyal olarak bize tamamen zarar veren bir şey. Ruhsal etkileri kadar fiziksel belirtilerle de ortaya çıkan bir süreç. E, travmada fiziksel olarak neler hissederiz, neler fark ederiz, ne zaman bunu önemsemeliyiz? Ee, yoğun bir sıkıntı hissi, iç sıkıntısı, anlaşılmaz, nedenini açıklayamadığımız bir iç sıkıntısı travmanın önemli fiziksel etkilerinden biri. Özellikle yeniden yaşantılama dediğimiz sürekli olarak, sürekli olarak travmaya maruz kalmayı düşünmek, travmanın yarattığı etkileri düşünmek, hatta bazen sanki bu travmaya biz de fiziksel olarak maruz kalmış gibi düşünebiliriz ve bu tür olayları düşündükçe, yaşadıkça, hatırladıkça bizde yoğun bir sıkıntı, çarpıntı olabilir. Bunun dışında uykular ciddi anlamda bozulabilir. Uykuya dalmak ve uykuyu sürdürmek yoğun bir sıkıntı haline gelebilir. Özellikle travmanın çok belirgin fiziksel etkilerinden birisi, uykuya dalsak bile rüyalarımızda sık sık travmayı görmek, tra- yaşanılan travmayı aklımızda canlandırmak ve sıkıntıyla bu uykudan uyanmak çok sık gördüğümüz belirtilerden bir başkası. Ee, yoğun bir halsizlik ve yorgunluk, açıklanamayan bir halsizlik ve yorgunluk yaşayabiliriz. Bu tamamen travmaya bağlı bir süreçtir. Her zaman yaptığımız şeyleri yapmak istemeyebiliriz. Evden çıkmak, insanlarla buluşmak çok zor gelebilir. Telefon her çaldığında yoğun bir irkilme belirtisi gösterebiliriz. Bunlara dikkat etmek gerekir. Hepimize tekrar çok geçmiş olsun.